Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir hikaye paylaşacağım arkadaşlar. Yine Hayatın İçinden Sevgi Hikayeleri kitabından bir hikaye olacak. Bu da cidden bayağı etkilendiğim bir hikaye oldu arkadaşlar. Kitabı teslim etmem için bir hafta kaldı ve ben de kitabı teslim etmeden sizlerle birkaç hikaye daha paylaşmak istedim. Biliyorsunuzdur, bir hikaye daha paylaşmıştım. Cidden o da çok güzel bir hikayeydi. Şimdi de başka bir hikayeye devam ediyoruz. Hikayemizin adı Kan Davası. Yattığım yerden onları öldürmek için planlar yapıyordum. Herhalde en iyi yol arkalarından sokulup bu işi sessizce halletmekti. İsteyenler bana namert diyebilirdi. Fakat düşmanlarımız da bunu yapmıyor muydu? Açıkçası bir kan davasıydı bu. Özellikle geceleri peşime düşüyorlar ve geçenlerde öldürdüğüm kardeşlerinin intikamını almak için fırsat kolluyorlardı. Evet, onlardan birkaçını öldürmüştüm. Fakat herkesin çok iyi bildiği gibi bunu kendimi korumak maksadıyla yapmıştım. Bu nedenle asla pişmanlık duymuyordum. Çünkü onlara defalarca çağrı yapıp gelin aramızda anlaşalım demiştim. Siz bana dokunmayın, ben de size. Boşuna kan dökülmesin, rahat edelim. Fakat bu teklifi duymazlıktan gelmişler ve karanlık basınca tekrar saldırmışlardı. Belli ki hepsi kendine güveniyordu. Çünkü çocukları bile son derece iyi silah kullanıyorlardı. Eğer bir de toplu halde saldırırlarsa bizi delik deşik edip kalbura çevirmeleri işten bile değildi. Allah'tan ki kafaları fazla çalışmıyordu. O gece yatmadan önce her zaman yaptığım gibi pencere ve kapıları sıkı sıkı kapattım. Yatağımın altını ve dolapların arasını büyük bir dikkatle kontrol ettim. Zaten küçük oğlumuzu düşmanlardan korumak için bizim odamızda yatırıyordum. Bu arada kendisini sık sık uyarıp tuvalete kalktığında çok dikkatli ol, kapıları da mutlaka kapat diyordum. Su uyur, düşman uyumaz, sakın unutma. Gecenin bir yarısında bazı sesler duyarak yataktan fırladım. Odamızın kapısı aralanmış, holün penceresi biraz açılmıştı. Bu işi yapan elbette oğlumdu. Temmuz ayı sıcağıyla bunaldığından tuvalete kalktığında herhalde boş bulunmuş ve düşmanları unutarak pencereyi açmıştı. Olanlar olmuştu tabii. Korktuğum şey başıma geliyordu. Hemen yataktan doğrulup ışığı açtığımda o düşmanların biriyle burun buruna geldim. Bana doğru büyük bir hızla yaklaşıyor ve sivri uçlu silahını bir an önce vücuduma saplamak istiyordu.
Ondan önce davranarak postu kolay kolay deldirmem dostum dedim ve üstüne atlayarak tüm kuvvetimle vurdum. Müthiş bir vuruştu bu. Kendim de beğenmiştim. Gık bile diyemeden duvara yapışmış, kanlar içinde kalıp pestile dönmüştü. Onu duvardan kazırken "Ya Rabbi" dedim. "Sana nasıl şükredelim bilemiyorum. Sivrisinek denilen bu muzır hayvanlar bir de akıllı olsaydı nerelere kaçardık?" Evet arkadaşlar, aslında böyle kan davası diye düşmanıymış gibi anlattığı kişi sivrisinekler çıktı. Cidden hikayenin önünde böyle düşman var sanıp adrenalin yaşıyorsun ama sonrasında sivrisinek olduğunu düşününce yani tabii ki bir komikli oluyor. Bunu da komik olduğu için okumak istedim arkadaşlar. Komikliğiyle böyle etkileyen bir hikayeydi. Cidden bence bu hikayede çok güzel bir hikayeydi arkadaşlar. Yine bu kitaptan hoşlandığım hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden videoları takipte kalın. Bu arada videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.